Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bülent ile birlikteyiz. Bugün iksir golemi spam destesi oynayacağız. İlk rakibi bulduk arkadaşlar. Bakalım iksir golemini, yani amaç arkadaşlar sürekli bir şekilde atmak. Yorumlarda bu desteği önermişti bir arkadaşımız. Şimdi arkaya da bir bombacı koyalım. Yani deste tamamen iksir golemini at dur at dur e, destesi gibi. Ama arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Yani iksir golemi E, kartı şöyle diyeyim arkadaşlar. Tamam, belli bir yerde güçlü ama rakibe iksir verdiğinde unutmamak lazım iksir golemi kartının. Yani havaya vuran bir şeyler almak daha mantıklı olabilir mesela. Şöyle bir oklar atalım. Bir bombacı. Tekrar iksir golemi <laughs> atacağız arkadaşlar. Destenin mantığına uygun oynamak lazım değil mi? Bir iksir golemi daha, bir buz ruhu. Deste de gerçekten sürekli dönüyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Vur abi kuleye. Heh. Baksanıza dokuz yüz canı kaldı kulenin ya. Bir oklar atalım. Bir top. Ama onların kuleye vurduğu hasardan çok bir şey olmaz diyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten sağ taraftan üç yüz canını bırakmışız. Şöyle arkadan bir iksir golemi daha atalım. İyice destemiz döne döne gitsin arkadaşlar. Bir bombacı. Ama dediğim gibi havaya vuran bir kart daha olsaydı gerçekten deste çok aşırı güçlü olurdu. Onu söylemem lazım kesinlikle. Yıldırımını harcadı boş yere. Bir buz ruhu. Hmm. Şöyle iskeletler atalım biz. Bir... İyi, güzel. İksir golemi daha. Bir çıkma. Bir bombacı. O. Haydi haydi koçum yürü. İksir golemi. Oklar. Öfke. Bak yine iksir golemi döndü bak. Bir iksir golemi daha. <laughs> Abi bu ne ya? Oğlum şaka mı bu? Zaten arkadaşlar iksir, yani kartların hepsi bir iki iksir olduğu için şuna bakın. Tavuk emojisi atıyor. Ya yani haksız da diyemeyeceğim şimdiden. Normal şartlarda olsa derdim de bu ne abi? Sürekli iksir golemi atıyorum. Abi çok değişik bir desteydi. Aşırı değişik bir desteydi. İkinci rakibimizi de bulmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu arkadan iksir golemiyle çıksam iyi olacak mı acaba diye düşünmekteyim şu anda. Hadi çıkalım madem, ne olacak? Zaten destenin amacı tamamıyla bundan dönüyor arkadaşlar.
İskeletler. Bir bombacı. Tamam. Oraya elimizden geldiğince az vurdurtacağız. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir top atalım. Bir golemi daha. Bir öfke. Buz ruhu. Bir iskeletler. Sonra bir iksir golemi daha. <laughs> Rakip şu an ne diyor acaba ya? Var ya, çok merak ediyorum. Abi bu ne? Kuleyi alıyoruz lan. Bu nasıl bir deste? Bunu öneren arkadaşa teşekkür ederim ya. Uzun zamandır hani böyle kolay basit bir deste oynamamıştım. Hani gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Abi ben bu kadar kolay bir deste oynamadım yani ömrüm boyunca. Şöyle bir iksir golemi. Bir öfke daha. Bıraktı abi, bıraktı. Ya ben olsam ben de bırakırım hani. Ya derim senin iksir golemini ayrı artık hani şey yapayım. Abi çünkü engellenmiyor arkadaşlar. Sürekli bir şekilde geliyor. Bölünüyor, devam ediyor. Hani golem gibi de değil. iki saatte de gelmiyor. Bırakmış arkadaşlar. Neyse bunu alalım. Ee, bu arada arkadaşlar benden bir hatırlatma. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir öfke de basalım, alalım madem. Hemen bir diğer rakibimizi bulalım arkadaşlar. Ve son rakibimizi de bulduk arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkasına bir tane bombacı. Bir tane buz ruhu. Evet, bu da çöp testi oynuyor lan. Ha, Valkür'ü varmış. Valkür e, gerçekten güçlü ya. Keşke olmasaydı. Şöyle bir top çevirelim biz. Şöyle bir iksir golemi daha. Bir bombacı. Bir buz ruhu. Bir oklar. Vurun abi kuleye. Gayet güzel. İyi tamam. Vurdu hasarı, vuracak onlar. Yalnız iyi de vuruyor ha. İyi de vuruyor. Bildiğiniz dümdüz attı arkadaşlar roketi. Bir top daha. <laughs> Ay ay vallahi var ya. Keşke topun süresinin bitmesini bekleseydim ya.
Bir top daha. Ha bu da böyle bir şey destesi almış. Roket çevirme gibisinden bir deste almış arkadaşlar. Yani baksanıza sürekli roket atıp duruyor. Tamam o şeyi diksin abi, sıkıntı yok. Ben de e, dakika birde sürekli çevireceğim için arkadaşlar. Aynı şekilde sürekli bir şekilde iksir golemi çevirebileceğim için hiç sıkıntı yok şu anda. Dakika bire geldik. Tamam, ben artık e, şunları çevirmeye başlayayım. Bir öfke, bir iksir golemi daha, bir buz ruhu. Sürekli bir şekilde iksir golemi atacağım arkadaşlar. Şu an kuleye gidiyor mu diye yemin ediyorum bakmıyorum bak. Sadece spamlıyorum. Sadece spamlıyorum arkadaşlar. Bir buz ruhu. Bir top. Gayet güzel. Yani sekiz yüz canını bıraktık. Bir iksir golemi daha, bir şey. Yürüyün kuleye, aferin lan. İyi güzel. Bir öfke. seksen dört canı kaldı. Bir oklar. Evet. Yani deste sadece boş boş spam. O da bu arada bir spam destesi oynuyordu. O da roket çevirecekti ama ben sürekli iksir golemi atınca tabii ki çeviremedi arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.